Teşekkür ederim.
Soralım.
Sağ olun. Sağ olun.
Nasıl geçti hemen Almanya'da soralım.
Vallahi iyi, çok güzel geçti. Ee, biz gayet mutlu olduk. Ee, işte daha aile arası aslında bir şey planlarken e, biraz olay da büyüdü arkadaşların dahil olmasıyla ama çok keyifli, çok güzel geçti vallahi.
Fotoğraflar baya, bayağı bir beğenildi.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz arka planıyla ilgili de?
Ee, çok güzel yorumlar aldık biz de. Ee, yani mutlu olduk tabii ki. Çok güzel fotoğraflarımız oldu. Ee, biz de gayet beğendik. Çok güzel.
Bir de ikinci ayağı İtalya'da olacak sanırım bu ayın on üçünde.
Evet, evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi az kaldı, az zaman kaldı. Zaten e, yani bütün hazırlıklar tamam. Son detaylar kaldı. İşte az önce smoking provasından falan çıktım. Son şeyler. Heyecanlıyız. Heyecanlıyız ve
Provalara dönersek birbirinizi böyle hani bakıyor musunuz şu olsun bu olsun diye fikir alışveriş?
yok tabii fikrimiz oluyor tabii ki. Fikir alışverişi oluyor.
Yoksa hani bir adet vardır ya gelini orada göreceksin diye.
Evet, evet, evet. Ama yok, fikir alışverişi oluyor tabii ki. Ama e, son halimi Özge görmedi. Ben de tabii onun son halini görmedim. Bakacağız orada.
Peki ilk gördüğünüzde neler hissettiniz Almanya'da olsun ilk nikahta?
Ya insan büyüleniyor tabii ki. Sonuçta yani yıllardır hayal ediyorsun falan. Ondan sonra o gün geldiğinde bir için kıpır kıpır oluyor. Ee, çok güzel geçti yani bizim için.
Uzun süredir berabersiniz ama evlendikten sonra ne gibi değişiklikler oluyor? O evlilik ismi konulduktan sonra bir farklılıklar oluyor mu?
Ee, <laughs> yani o kadar hızlı bir süreçten geçiyoruz ki henüz böyle oturup da bir şey yapamadık. Ee, kafamızın rahatına bakamadık. Bir relax modumuz olmadı.
Devamlı bir düğün telaşı.
Evet, orada oradan geldik buraya başladık falan.
<laughs>
Bir de bu süreçte e, aynı anda senaryolar falan okuyoruz ikimiz de. Yani hem iş hem e, ikisini falan aynı anda yürütmek yani kolay oldu desem herhalde hiçbiriniz inanmazsınız.
Neden peki İtalya? Özel bir nedeni var mı?
Evet, bizim için özel bir ne. Biz baştan beri zaten İtalya istiyorduk. İtalya olsun istiyorduk. Ee, dediğim gibi özel bir nedeni var bizim için.
Paylaşacağız mı? <laughs>
Yani başka zaman inşallah belki. <laughs> Bilmiyorum.
Peki bu arada eee, üçüncü ayak olacak mı? Bitiyor mu? Türkiye'de de böyle kalabalık bir...
Yok, artık daha bir şey daha düşünmüyoruz. Ee, zaten işler de başlayacak. Ee, o yoğunluğun içinde bir şey daha yapmak zaten olmaz. Ee, İtalya'da hayırlısıyla bitireceğiz.
Peki işlerle ilgili neler var?
Şimdi ben döndüğüm gibi bir filmle anlaştım.
Yeni
Ee, döndüğüm gibi hemen filme gireceğim. Bir de onun stresi var. Evet evet, onun sinema filmi olacak.
sinema filmi.
Ee, aynı anda ona çalışıyorum şimdi. Ee, onun dışında muhtemelen televizyona bir şeyler yapacağız gibi duruyor.
Filmden bahsedersek işte nasıl bir konusu var, nasıl oyuncular
Detay veremiyoruz biliyorsun, yani çok detaya giremiyoruz ama e, hem çok yeni hem de işte e, başlayacak bakalım e, on beş on altısı gibi.
daha henüz yeni o zaman.
Hemen döndüğüm gibi sete gireceğim.
Evet.
Zaten sizler, evet sizler biliyorsunuz, her şeyden bilginiz oluyor. Muhtemelen benden daha çok detay biliyorsunuzdur.
Bir balayı falan olmayacak herhalde anladığım kadarıyla.
Balayını evet daha sonra yapacağız.
Peki, süper. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Kış aylarında bir balayı falan mı düşünüyorsunuz acaba? Nasıl olacak?
Ya biraz işlerin durumuna göre onları şekillendiriyoruz. Yani tabii aklımızda vardı bir şeyler yaparız diye düşünüyoruz ama biz E, esneyiz yani, balayı daha sonra da olur.
Siz bu düğün sürecini normalde hani ba- kimi insan var örf adetlere göre ilerletiyor. Kimi insan var aa ya biz örf adet değil hani daha genç, daha modern.
Evet.
Siz nasıl ilerlettiniz acaba?
Bizde
Böyle gelenek görenekler bir belli başlı adetler falan oldu mu bu süreçte?
oldu oldu. İ- İkisinin arası oldu. Hem aileleri de mutlu etmiş olduk, hem kendimiz de aslında tam istediğimiz gibi oldu her şey. O yüzden e, yani kendiliğinden gelişiyor bazen. Her şey planlandığın, planladığı gibi olmuyor. İşte programladığın gibi hiçbir şey gitmiyor. Biraz böyle şans, biraz böyle son dakika kendiliğinden bir şekilde uyumlanıyor.
Böyle kapı açma adetleri var, ne bileyim kurdele aletli adetleri oldu mu hepsi?
Hepsi yok. Kapı açma falan kurdele değil de kapı açma falan her şey evet. Böyle el, el <laughs> aile zaten hazırmış bunlara.
Paralar gitti yani. <laughs>
<laughs>
Bekle, bekliyor muydunuz peki, sürpriz mi oldu?
Yani ya o, o anda o heyecanda kafam bambaşka yerde olduğu için tabii benim için böyle bir
Sonra cebimde <laughs>
Direkt işi gücü
şey oldu. Ha doğru, bu da vardı falan oldu.
Samet sen de kestin mi?
<laughs> Çok teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler,
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
sağ olun.
Görüşmek üzere.
Konuşuruz.